Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ, Donanım Haber.com olarak Tayvan'dayız. Computex 2017 fuarındayız. Hemen sağ tarafımda MSI'nin yeni nesil Mid Tower konseptindeki masaüstü bilgisayarlarından Infinite A var. Bu bilgisayarın kendisine has bazı detayları var. En büyük detayı da kasa içerisinde 3 ayrı odaya ayrılmış olması. Bu odalardan bir tanesi işlemci ve bellekler için, bir diğeri ekran kartı için, üçüncüsü ise güç kaynağı için ayrılmış durumda. Zaten görülebileceği üzere ekran kartı anakarttan bir yükselteçle uzaklaştırılarak dikey formda yerleştirilmiş durumda. Oda tipi kasa anlayışının temelindeki motivasyon şu arkadaşlar, her donanımın yani her oda içerisindeki bulunan donanımların termal olarak birbirlerini etkilememeleri amaçlanıyor. Dolayısıyla aradaki bu oda tipi engelden dolayı dostlar ekran kartının yaydığı ısı işlemciye ulaşmıyor ve doğrudan doğruya arkadan dışarıya doğru tahliye ediliyor. Keza benzer şekilde işlemci ve güç kaynağı için de aynı şeylerden bahsedebiliriz. Dolayısıyla kasanın iç hacmi içerisindeki hava sirkülasyonunun çok daha etkili bir şekilde gerçekleştirilmesi ve kasa içi soğutmanın daha verimli bir şekilde kullanılması hedefleniyor. Tabii ki yüksek performans donanımlarda soğutma ne kadar iyiyse sürdürülebilir performansı o derece uzun ve güçlü oluyor arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Tabii ki bu masaüstü bilgisayar ülkemize bitmiş sistem olarak gelecek. Farklı ülkeler için farklı konfigürasyonlar söz konusu olabilir belki ama ülkemizde muhtemelen B250 Yonga setiyle gelecek. Yine i7 işlemci seçeneği olacak dostlar ve ekran kartı tarafındaysa benim tahminim GeForce GTX 1070'de göreceğiz gibi. Yani fiyatı çok fazla yükseltmeden bitmiş ama aynı zamanda oyun yetenekleri olan bilgisayar almak isteyenleri hedefleyecek bir bilgisayar gibi de düşünebilirsiniz siz bu bilgisayarı. Aynı zamanda şimdi depolama tarafında bazı ilginç durumlar söz konusu. Bir oyun bilgisayarı söz konusu olduğu için benim hemen aklıma 256 GB SSD ve 1 TB mekanik disk gibi konfigürasyonlar geliyor ama Intel'in ciddi şekilde yatırım yaptığı ve üreticilerin desteklemesini istediği Optane bellek teknolojisi de bu kasa içerisinde standart olarak gelecek gibi görünüyor. Dolayısıyla 16 GB Optane bellek ve 2 TB mekanik disk gibi konfigürasyonları görürsek de şaşırmamak gerekiyor. Bunu da şimdiden söyleyeyim dostlar. Tabii i7 işlemci, B250 Yonga seti, GTX 1070 gibi donanımlardan bahsettik. Dolayısıyla güç kaynağı da büyük önem taşıyor. Bu kasanın içerisinde güç kaynağı olarak 80 Plus bronz sertifikasına sahip olan 550 wattlık güç kaynağı olacak. 80 Plus sertifikası olması önemli. Bu sayede aslına bakılırsa güç kaynağının mümkün mertebe verimli çalıştığı öngörüsünde de bulunabiliriz arkadaşlar. Gördüğümüz soğutma sistemi, gördüğümüz fanlar yine bu bilgisayarla birlikte gelecek ancak G-Skill'in fevkalade güzel görünen RGB ışıklandırma bellekleri doğası gereği bu bilgisayarla gelmeyecek. Çünkü o belleklerin kendisi zaten bir bilgisayar fiyatı olduğu için biz biraz daha mütevazı bellekler göreceğiz bu bilgisayarla birlikte ama tabii ki güncellemek sizin elinizde, arzu ederseniz bu bellekleri piyasadan toplayıp kendinize zaten bu kasanın içerisine takabilirsiniz ama muhtemelen ışıklı fanlar yine şu an gördüğünüz gibi bilgisayarla birlikte geliyor olacak. MSI Mystic ışıklandırma sistemi bu bilgisayarda destekleniyor. Arzu ederseniz yine Mystic sistemle uyumlu olan bir RGB ışıklandırma sistemini de belki bu bilgisayara takıp kontrolünü yapabileceksiniz. Yine keza fanların sahip olduğu ışıklandırma sistemiyle ilgili belli kontroller de MSI'nin kendi yazılımı üzerinden gerçekleştirilebilecek. Açıkçası tasarım olarak da kasayı beğendiğimi söylemem gerekiyor. Örneğin bir miktar belki görünüyordur. Şöyle göstereyim hatta.
Cam bir yan panele sahip, dolayısıyla içerisini görebiliyorsunuz. Şu an gördüğümüz cam biraz koyu karartılmış bir cam ama Türkiye'ye biraz daha şeffaf bir camla, biraz daha açık bir camla gelmesi de kuvvetle muhtemel gibi görünüyor. Bunu da söylemiş olayım. Ön tarafta yine bir ışıklandırma sistemi var. Sol tarafta bir sütun var. Aşağı doğru bir ışıklı çizgi durumu söz konusu. Aslında bu MSI'nin Dragon temasında biraz destekleyen bir tasarım var. Benim sevdiğim detaylardan bir tanesi de yine taşınabilir olması. Evet, ülkemizde bu LAN turnuvaları, LAN partiler, bilgisayarı al sürekli bir yere taşı uygulamaları çok yaygın değil ama bu bilgisayarı taşımak isterseniz sonuçta mid tower bir kasa. Dolayısıyla taşıması nispeten kolay ve arkadaki kulpu tutarak taşıyabiliyorsunuz dostlar. Ön kısma gelecek olursam eğer güç butonu son derece güzel, güzel dizayn edilmiş ama daha da önemlisi MSI buradaki tüm bilgisayarlarını VR vurgusu yapıyor ve VR tarafında bir kask takmak isterseniz kasanın arkasında uğraşmak yerine HDMI'lerden birisi öne alınmış durumda VR dostu olması açısından ve direkt örneğin Oculus'u direkt ön taraftan takarak kablo karmaşası olmadan kolayca kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgisayarın, yani Infinite A'nın Türkiye'ye ne zaman geleceği ve fiyatının ne olacağını bilmiyoruz ama buradan öğrendiğimiz kadarıyla yakın bir zaman dilimi içerisinde bitmiş bir oyun bilgisayarı olarak Infinite A ülkemizde de rafları süsleyecek. Detaylar geldikçe bu ekranlarda sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Ben Erdi Özdağ, bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.